Zel ayeti ders ibret ennel kuvvetel maddiye leyset kulli şey, maddi kuvvet her şey demek değildir. Şimdi Müslümanlar az bir kuvvetle kendilerinden 2 ve 3 kat fazla olan bir orduyu yenmelerinde akıl sahipleri için bir ders var. Ders çıkarabilecekler için bir ders var. Ve enne nasra, zira nasır la yekun, yani yardım olmaz bi kesretil adedi vel atadi, alışkanlık ve adetlerin çokluğuyla değildir. Ve innema yekunu, ancak olur bi maunetillah, Allah'ın yardımı ve teyidi, Allah'ın takviyesiyle, güç vermesiyle, ke kavlihi, Allahu Teala'nın bir başka ayette in yansurkumullahu fela galibe lekum, eğer Allah size galebelik verecekse, yardım ediyorsa kimse size galip